Çok güzel bir gündü, bari uyuyayım ya. Yarın okul var. Bugün pazartesiydi, o yüzden okul.
Of ya, bugün de ne sıkıcı bugün. Birazdan uyuyacağım. Bugün de sıkıcı bugün hala. Bugün de yine sıkıcı bugün. Hala sıkıcı diyorum ya. Neyse uyuyayım.
Sabah oldu. Yaşasın. Yeni bir gün. Neyse. Şimdi bari çıkayım dışarıya. Aa, elimi yüzümü yıkamayı unuttum. Bari gidip aşağı aşağı gideyim. Ay hala düşemedim bu eve ya. Ay, duş alacaktım ben. Bir duş alayım. Gel. Oo, mis gibi. Aa, kapat. Kapanmıyor. Bozuldu galiba. Neyse yaptırayım. Ben bokumu yapayım. Hop, çıkan çıkış. Elimi yıkayayım. Komşu gene, yan komşu gene ses çıkartıyor ya. Ama şimdi okula gelebilirim. O yüzden kahvaltımı yapayım.
Of, bugün de sıkıncı bugün. Hemen yataktan zıplayıp arabama doğru gidip okula gideceğim. Elimi yüzümü yıkayayım şöyle. Ben heh, tuvalet. Elimi yıkayayım. Evet, şimdi okula gitme zamanım geldi. <laughs> Aa, unuttum, bugün sınav var. Neyse. Arabama bineyim. <laughs> Arabama bineyim. Bineyim. Neyse. Hop. Gideceğim. İlk önce bagajı açalım. Neyse, yemek yemeye gerek yok zaten benim. Evde bir şey unuttum. Çanta.
Aa, mis gibi kahvaltımı da yaptım. Şuradan şöyle gideyim. Ay, ay. Aa, açılmıyor ya. Ay. Arabam. Arabamı çalmışlar. Olamaz. Nasıl yaptılar? <laughs> Neyse Burak'ı götüreyim de bugün o benim evime götürsün. Burak!
Ne var?
Burak!
Efendim?
Arabamı çalmışlar. Neredesin? Kapının önüne çık. Bugün sana okula gelebilir miyim?
Evet.
Size bineyim. Yanına. Hadi gidelim.
Gidelim. Bir dakika işim var.
Çabuk gel, tamam mı? Korkuyorum buradaki erkekler bana saldırır. Hadi Burhan. Teşekkürler. Biri mi bindi eve? Eve. <laughs> Ay çok seviyorum. Çok
Bir şey mi dedin yoksa?
Ya öyle. Burhan gerçekten çok teşekkürler. Aa, Sevgi de buradaymış.
Önemli değil.
Merhaba Sevgi.
Ben gidiyorum.
Merhaba. Ha.
İçeri hemen girelim. Sıramıza geleyim. Oh. Hop.
Ay ben içeriye gireyim ya. Kim ya? Eski ya. Of ya. Eski ya. Neyse ben de buraya gideyim. Ay. Ay ya şeydi. Yok ya.
Galiba hoca yok ya.
Hmm, bir dakika. Ya Ezgi bir baksana telefona. Ben bugün evde unuttum. Bir dakika bakayım aşkım. Aa şey ben bugün gelmeyecekmiş. Nasıl? Aa. Neyse ya bir şey olmaz. Neyse ya tamam boş ver ben gideyim.
Yok ya, ben resim çizeceğim biraz.
Ki ben de birazcık bir şeyler içeceğim. Hayır sen dinlenmeye gel.
Biraz resim çizeyim.
Ya çekil Ezgi.
Hop.
Bilmiyorum biliyorsun. Ya Ezgi ya.
Neyse gözüm hep onda oldu. Ay bu şimdi. Ay ben buraya oturayım, bir şey olmaz ya. Ay şuradan kırmızı içeceğim. Şöyle. Ay biraz fazla küçük oldu. Aa. Burhan gelip resmime bakar mısın?
Bakayım.
Nasıl olmuş?
Güzel.
Bakayım seninki de. Seninki de çok çok güzel olmuş. Güzel. Ee, ben gidiyorum. Burada dinleneceğim. Ay, şey piyano çalacağım. Gelen olacak mı?
Ben tuvalete gideceğim.
Doğru ya. Aa benimki de geldi. Erkekler tuvaletine girdi.
Seni
Erkekler tuvaletine girdi. Ne yapıyorsunuz?
o kendisi geldi.
Ya gitsene sen. Ay erkekler tuvaletine giriyor. Ben seni burada bu kıza yalnız bırakamam.
Herkes dışarıya çıksa okul kapanıyor.
Ay kaç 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 kaç. Gidin Ay buraya okula ay, ay, eve götürür müsün?
Ben
Ben de bineyim buraya. Teşekkürler. Ya bu eski tam bir salak. Ay ay eğileceksin ya. Burhan biraz hızlı gider misin?
bir dakika arabayı düzeltiyorum.
Çok rezil ya. Nefret ediyorum şu Ezgi'den artık ya. En çok sevdiğim arkadaşım oydu. Şimdi de baksana ya.
Hala bir şey mi diyorsun hala?
Tamam boş ver.
Kulağımda kulağımda ben
Ya salak Ezgi nerede ya? Ya Burhan'ın evine nasıl girebilirsin? Sen nasıl Burhan'ın evine girebilirsin ya? Sinir ediyor beni ya. Allah'ım yarabbim.
bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Çıkıp şu Ezgi'yi çıkartayım ya.
Gel.
Of ya. Burhan e, şey biraz oturabilir miyim? Yoruldum da. Sonra eve gidelim.
Hayır.
Bir dakika şey televizyonu açayım. Ya Ezgi gitsene ya. Muhammed neden indin?
Bir dakika.
Ay Muhammed diyorum. Burhan. Bir dakika ben şöyle. Heh.
Evet sayın seyirciler, lütfen bir evde tek kişi kalmayınız. Şu an gördüğünüz kişiler bu evlere girip gizlice insanları öldürüp paralarını çalıyor. Lütfen tek kişi kalmayınız. Herhangi bir erkek yanında olun ya da bir büyüğünüz.
Ne?
Reklamlardan sonra.
<gasps> Duydun mu Burhan?
Ya Mustafa.
Ya Mustafa insene.
Evde kalacağız.
Rezil ya. Ya sen benim eve.
Evde tek kalmak zorundayız.
Sen benim eve gelsene.
Yok, bu ev daha büyük.
Burada kimse seni ya burada kimse seni rahat bırakmıyor, görüyor musun? Gel benim evime.
Bir şey olmaz. Hadi ben, ben yok.
Gizlice benim evime gel.
Gerek yok.
Burhan bir gelsene, bir şey söyleyeceğim.
Ben uyuyacağım. Hadi uyku zamanı.
Hayır Burhan dur. Burhan dur, korkuyorum.
Ne?
Ya adamlar gelirse?
Aa, doğru. İşte takla yapıp geliyorum ben. Çivi çakıp geliyorum hadi.
Tamam.
Açın.
Ay dur geliyorum geliyorum.
Evet. Son bence de.
Tamam. Kapılar neyse kapılar zaten güvenlik kilitli. Ya Burhan aynı odada uyuyalım mı? Ben gerçekten çok korkuyorum o adamlardan.
Tamam. Olur. Burhan'a bak. Küçücük. Ay. Bir orta küçücük.
Şey ben bu yatakta uyusam olur mu?
Olur. Ben burada uyudum.
Ama uyuyamıyorum.
Bak.
Ya ben şey gelsene bir çocuk katında uyuyalım. Orası hem güvenli gizli bir yer. Ya bu orası misafir odası değil mi? Dur ben de geliyorum. <laughs> Yanlış yer değil. Ya ben niye uzanamıyorum ya? Uf, uykum gelmiyor, ben uyumayacağım. Ben burada bekleyeceğim. Biraz bilgisayara gireyim. Burhan sesler geliyor.
Ne oldu?
Burhan sesler geliyor. Sesler geliyor. Neredesin? Aa, bu adam da kim? Burhan bu adam da kim? Değil.
Kaçın.
Kaç. Aa, kapılar bir de. Kaç kaç kaç. Kaç.
Ha, pencereyi kırmış.
Ah, İnanamıyorum. Çık çık benim eve gidelim çabuk. Aç kapıyı. Kaç. Kaç kaç. Gel. Benim eve girelim.
Ara, arabamı alıyorum bir dakika.
Arabanı boş ver sen. Hadi gel, kapı açık. Hadi çabuk girmeden bu araya.
Buradan gelmemiz gerek.
Arabayı boş ver.
Buradan gitmemiz gerek. Çabuk gel buraya.
Gel gel, zaten burada olduğumuzu bilmez. Gel. Gir içeriye. Kilitleyeyim ben bunu. Ya dur, ben benim şeyim var misafir odam. Gel istersen burada kalalım. Burhan. Burhan. Burhan buradayım alt katta. Burhan neredesin? Burhan korkutuyorsun beni. Burhan. <gasps> O ne sesti? Burhan. Neredesin? Ha. Ay o kim?
Kaçırdım. Beni kaçırdılar. Ya, ah, tamam. Şurada çizik.
Of ya, bir saattir dolaşıyorum, buranı bulamadım. Ne yapacağım ben şimdi? Of. Bir yandan bakayım şimdi telefona. Üf, arıyorum açmıyor. Ne yapacağım? Sabah oldu benim.
Merhaba.
Sen kimsin?
Ben kaçıran kişiyim. Eve bir milyon kişi getirir. Bir milyon. Bir milyon getirir.
Neden? Neden istiyorsun? Nasıl bir milyon kişi getirebilirim?
Bir milyon.
Ben de.
Burası şey.
Ne milyon? Uydurma hadi. Neresi?
Gelmezsen öldürürüm.
Neresi?
Söylerim. Bankaya git.
Tamam.
Banka.
Bir dakika bekleyin. Kapatmak zorundayım. Of, bu ne biçim ya? Ne yapacağım ben şimdi?
Banko.
Of, bankaya gideyim bari. Ay gene karıştırdım. Çoktandır yani. Zaten gitmiştim yani, yeni geldim. Ay bir dakika. Ay. Çok karma karışık buralar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Size çok şey yani teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Lütfen e, beğendiyseniz beğenmeyi ve nasıl bir şey olduğunu devamlı gelmesini istiyorsanız yoruma devam yazın. E, yanımda bugün Muhammed kardeşim vardı. İki kişi olarak çektik bunu. Kesinlikle başka biri yoktu. O hani bir tane kızı vardı ya, orada dolaşıyor. O kız da şeydi işte, yani biriydi öyle. Kıskandım. Kardeşimden uzun olmam. Ay oyunda uzun olmam erkekten. Boyumu...
Ne, senden uzun mu? Bir dakika, bir dakika. Ben senden uzun mu olmadım?
Ya uydurma.
Normalde senden uzun mu?
Hayır, gerçek hayatta da senden uzunum, uydurma. Ama bir erkek olarak benden uzun olmalıydın.
Yok, ben senden uzun.
Neyse arkadaşlar, abone olmayı unutmayın tekrardan. Tokat atıyor bana. Hadi bay bay. Sizi seviyorum. Bir dakika.
İhi. İhi.
Dın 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 dın.
Dum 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 dum.